İşgal edilmişti vatan, işgal edilmişti gelecek, işgal edilmişti zaman. O vakitler her şey yaman. Çok acı, çok sert, çok çok yaman. Yorgundu millet hep zindan. Fakirdi, açtı, umutsuz bir tat. Muhtaçtı bir büyük lidere zaman. Sarıldı silaha Alevisi, Türk'ü, Çerkezi, Gürcüsü, Zazası, Kürdü. Sarıldı silahına milletin hürdü. Düşmana karşı Anadolu bütündü. Dediler bu yolun sonu yangın.
Cumhuriyetin değerlerinden bu toplum asla geri adım atmayacak ve vazgeçmeyecek. Biz Cumhuriyet'ten ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan dönersek namerdiz.
Evlerinin balkonlarında, pencerelerinde Cumhuriyet coşkusuna ortak olan Beylikdüzü'ye.
Yolundan dönersek namerdiz. Sözün özünde merdiz, yolundan dönersek namerdiz.